Efendim herkese iyi günler. Bugün 7 Nisan 2023 Cuma. Yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız her zamanki gibi. İlk gazetemiz Gazete Boğaz, her zamanki gibi. Sanık cinayeti itiraf etti haberi var manşette. Evin içine camdan ateş ettim. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde Ayşe Korur boşanma aşamasındaki eşi tarafından av tüfeğiyle vurularak öldürülmüştü. Tutuklu sanığın yargılanmasına ise başlandı. Cinayet günü yaşananları anlatan sanık, evin içine camdan ateş ettim. Benim öldürmek gibi bir niyetim yoktu, sadece korkutmak istedim. Bir hedef gözetmedim. Daha sonra evin içine baktığımda eşimin alnından kan geldiğini gördüm dedi. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halini devamına karar verirken duruşma ise 23 Haziran'a ertelenmiş. Evet, Biga'da işçi servisi devrildi, 17 yaralı. Çomü Sonatosu'ndan eğitim modeline yönelik yeni kararlar. Ayvacık'a olan ilgi her geçen gün artıyor haberlerini daha önce vermiştik ama bu haber sizin için ilginç olabilir. Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı Çanakkale'de petrol arayacak. Evet, nihayet sıra geldi petrole, bir o eksikti. Her şeyimiz tamam, bitti, bir de petrol geldi. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun yani. Ne diyelim? Burası Çanakkale Gazetesi. Manşet haberi: CHP'de dengeler değişti. Neden değişti? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Milletvekili Muharrem Erkek'in aday adaylığını geri çekmesi, Millet İttifakı'ndaki diğer dört partinin de CHP listesinde seçimlere girecek olması, Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili aday sıralamasında işleri iyice karıştırdı denmiş haberde. Evet, bildiğiniz üzere Sayın Muharrem Erkek aday adaylığından çekildi. Bu birçok şeylere neden oldu. Kulislerde pek bir şey de anlaşılamadı. Acaba başka bir şehirden mi gösterilecek milletvekili adayı için veyahut da acaba bakan olacağı için mi milletvekili yapılmayacak? Çünkü biliyorsunuz bakanlar milletvekili değiller. Milletvekili olsalar dahi istifa etmeleri gerekiyor. Bunun için de tabii bir milletvekili için mecliste bir sandalye kaybetmek istemez Cumhuriyet Halk Partisi eğer Muharrem Erkek bakan olacaksa. Peki ne olacak? Ya olmazsa, ya Cumhuriyet Halk Partisi kazanamazsa, yani Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz da Muharrem Erkek bakan olamazsa ne olacak? Evet, hiçbir şey olmayacak. Bir sene sonra yerel seçimler var. Bakarsınız Muharrem Erkek Çanakkale Belediye Başkanlığı'na için aday olabilir. Öyle diyelim. Evet, Çanakkale'de petrol aranacak üst manşeti var. Yine burada da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün Çanakkale bölgesinde petrol arama izni ile ilgili karar resmi gazetede yayınlanmış. Petrolümüz de hayırlı olsun. Çanakkale petrolü geliyor. Evet. Ya altını aradınız, işte kurşunu aradınız, bilmem neyi aradınız. Her tarafı didik didik ettiniz. İşte köprü manzaralı, boğaz manzaralı yerleri, köylere, her tarafı talan ettiniz. Duman ettiniz. Ortada hiçbir şey bırakmadınız. Termik santraller bir yandan. Şimdi de bir de petrol çıktı başımıza. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ses çıkarmayız ama Çanakkale'de EYT işlemleri çok yavaş ilerliyor şeklinde bir haber. Sigara operasyonu yapmış Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı KOM Şube Müdürlüğü Kaçakçılık Suçları Büro Amirliği tarafından 6 yere kaçak sigara operasyonu düzenlenmiş. Evet, kaçak sigaralar oldukça fazla. İnsan bir sorar ya neden bu fazla diye, değil mi? Yani bugün bildiğim kadarıyla sigara içmiyorum ama bir sigara paketinin 30 liranın üzerinde olduğunu veya 30 lira civarında olduğunu biliyorum. Bugün 30 lira ayda 300 liradan 900 lira, değil mi? Yani 1000 liraya yakın bir sigara parası veriyor insanlar. Bu 1000 lirayı 500 liraya düşürmek için kaçak sigara kullanıyor. Kaçak sigaranın bu kadar yayıldığını, bu kadar yoğun olduğunu ben hayatımda hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Neden olduğunu oturup düşünsünler. Bizi yönetenler düşünsün, değil mi? Ya bu kaçak sigara neden acaba diye. Evet. Çanakkale'ye gelen göçmen sayısı 5 katına çıktı. Evet, petrolden sonra değil mi? Göçmen sayısı 5 katına çıktı diyor. Doğru söylüyor. Yani yolda yürürken her 10 kişiden bir kişi bir yabancı konuşuyor. Yabancı dil konuşuyor yani. Ve onun da siz göçmen olduğunu anlıyorsunuz. Akşam saat 8'den sonra çarşılara çıkın bakın bakalım. Göçmen görmek istiyorsanız. Evet, kimse göçmene karşı değil tabii. Ama bu kadar fazlasına da bir dakika yani. Bir problem olur.
İşte Çanakkale Gazetesi. Başkan Birol Arslan 4 yılını anlattı. Kepez'de barışı ve huzuru tesis ettik demiş haberde. Kepez Belediye Başkanı Birol Arslan 30 Mart 2019 yerel seçimlerinde halkın teveccühünü alarak seçilmiş ve göreve gelir gelmez devraldığı belediyenin mali işler tablosunu binaya asmıştı. Şeffaf bir şekilde yöneteceğim diyerek başladığı görevinin 4. yılında Turan Mildon Kültür ve Sanat Merkezi'nde bir basın toplantısı yaparak Kepez Belediyesi'nin son durumu hakkında bilgilendirme yaptı. Ve belediyenin mali ve genel değerlendirmesini sundu. Evet. Çanakkale Belediyesi Kültür Merkezi kapılarını açıyor. Haberi burada da yer almış. 700 kişi kapasiteli yeni salon Cumartesi günü Karma Karışık adlı oyunla seyircilere kapılarını açacak. Herkesi bekliyoruz efendim cumartesi günü. Pazar günü de yine orada bir oyun var. Çanakkale'li kadınların oynadığı Mahkumlar adlı bir oyun sizlerle beraber olacak pazar günü. Her ikisi de 21.15'te biletsiz ve ücretsiz olarak kapılarını açıyor. Hiç kimse orada gelip beklemeyecek, bilet aramayacak, para vermeye uğraşmayacak. Gelin bu 700 kişilik muhteşem salonu görün diyorum. Başkan Yılmaz'dan deprem bölgesine giden personeline plaket verdi denmiş. Çanlı güreşçi önüne geleni devirdi şeklinde bir haber de var. Evet, Vitamin gazetesi sandığa günler kala teşkilatlara taze kan yuvaya dönüş. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yıldırım tuzaklardan kurtulup aramıza döndüler diyerek bir dönem İYİ Parti'ye katılan 8 genç ülkücünün özüne döndüğünü açıklamış. Geliri depremzede kız çocuklarına verilecek. Çanakkale Belediyesi aralarında ünlü oyuncuların ve başarılı müzisyenlerin de yer aldığı Kadın Oyuncuları Festivali düzenliyor. Evet, geliri kız çocuklarına verilecekmiş ama tiyatro ve gösterimler, müzikaller vatandaşlara ücretsiz olurken Çanakkale Belediyesi tarafından karşılanan festivallerin gelirleri depremzede kız çocukları için kullanılacakmış. Müzikaller vatandaşa ücretsiz olurken diyor ve geliri paylaşılacak diyor. Haberden pek bir şey anlamadım. Yüzme dersleri devam ediyor. Biga Ağız ve Diş Sağlığı 20 poliklinikle hizmete başladı. Çok güzel. Evet, bravo Biga'ya diyelim. Evet, Biga'nın Sesi gazetesi Kardeş'a Biga'dan yoğun ilgi. Bigalı aday adaylar arasında yer alan Firuzan Kardeş, Biga'da CHP Biga ilçe örgütü ile belde örgütlerini ziyaret etti. Burada yoğun ilgiyle karşılaşan Kardeş hem soruları yanıtladı hem de partililerle söz sohbet etti.
Evet. Bigalı aday adayları arasında yer alan Kardeş çalışmalara başlamış Biga'da. Evet, Biga'nın da bir adayı olacak gibi gözüküyor bu gidişte. Biliyorsunuz Çanakkale'de milletvekili sıralaması yaparken bazı şeyleri gözetmek gerekiyor. Yani birinci sırada Çanakkale'de bir aday varken ikinci sıraya genelde Biga, Çan merkezli adaylar konması gerekiyor. Eğer bunu koymazsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, burada da Firuzan Kardeş Biga'da aday adaylar arasında biliyorsunuz. Çanakkale'de kim olur sıralama derseniz tabii en kuvvetli adaylardan İsmet Güneşhan gözüküyor. İkinci sıraya da Firuzan Kardeş yazılabilecek demek ki Muharrem Erkek olmadığına göre dengeler burada sanki oturmuş gibi. Bu da benim yorumum tabii. Her şey olabilir, ona bir şey diyemem. Parti kendi içindeki şeyleri gözetmiştir, dengeleri. Ona göre bir aday listesi de çıkaracaktır. Ki Millet İttifakı'nın 4 tane partisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterilecek. Bu dengeler de var. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz hepsini tek tek. Cumhuriyet Halk Partisi ne olacak, AK Parti ne olacak, değil mi? İyi Parti ne olacak? Bunları da bekliyoruz. AK Parti de biraz karışık. Orada neler olacak? Orada da Bülent Turan'ın 3. döneme takıldığı söyleniyor. Aday gösterilmeyeceği söyleniyor. Orada da kuvvetli adaylar var. Onlar şimdi genel merkezde kulislerini sürdürüyorlardır. Evet, Lapseki gazetesine gelelim. Belediye personeli iftarda buluştu. Lapseki Belediye Başkanı Eyüp Yılmaz ve eşi Hacer Hanım bu iftar yemeğine katılmışlar. Belediye personeli için verilen yemeğe. Evet, meslek liseliler hayata dokunuyor haberi var. Lapseki Spor pazar günü Evreşe Spor ile karşılaşacakmış. AK Parti istişare ve değerlendirme toplantısı yapılmış. Lapseki AK Parti. Evet. Geçelim son gazetemiz olan Biga Doğuş gazetesine. Manşet haber: Biga'da can pazarı, 17 kişi yaralandı. Biga'da bir firmanın taşeron işçilerini taşıyan minibüsün frenin patlaması sonucu virajı alamayarak yoldan çıktığı otobüsün devrilmesi sonucu 17 kişi yaralandı. Onlara buradan geçmiş olsun diyelim. Yaralılara acil şifalar dileyelim. Ne kötü değil mi? Siz işe gidiyorsunuz. Otobüs devriliyor. Evde çoluğun çocuğun merak içinde.
Aman aman dikkat etmek lazım ya. Bu işçileri taşıyan minibüsün freni nasıl patlar ya? Ya işte insan buna bir türlü benim kafam almıyor. Yani bir yolcu taşıyan bir aracın bakımsız olması demek fren patlaması. Yani yolda bir taşa değip de veya bir çukura girip çıkmasıyla patlayan bir şey değil bu ya. Nasıl patlıyorsa tabii onu da bilmiyorum. Ve virajı alamayarak, yani virajı alamamış, freni patlamış filan pişman. Yani hiç şey gelmiyor ya, bunlar nasıl, valla ne diyeceğimi şaşırdım ya. Böyle toplu taşımada veya herhangi bir taşımada, araçta yani o kadar muayene ediliyor, giriyorsun muayenelerde bakılıyor ediliyor veya lütfen dikkat, can taşıyorsunuz, can, mal değil can taşıyorsunuz. Bunun cezası ağır olmalı bence. Bunun cezası ağır olmalı. Şirket minibüsü de olsa, servis firması, bir firmanın bu valla kusura bakmayın yani. Bu tip yok fren patladı, tekerleğim çıktı, yok motorum durdu filan böyle şeylerle ceza ağır olmalı. Bakımsızlıktan dolayı. Yani bile bile kazaya davetiye çıkarmak bu. Evet. Biga Spor ligde kalmayı garantiledi. Pazar fiyatları vatandaşın cebini yaktı. Biga'da Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi hasta kabulüne başladı. Eşini öldürüp gururlu hissediyor paylaşımını yapan sanığın yargılanmasına başlandı. İşte o en başta okuduğum haber vardı ya, eşini tüfekle öldüren kişi. O gururlu hissediyor paylaşımı yapmış. Eşine kurşunları sıktıktan sonra. Evet, ekonomiyi merak ediyorsanız altın alacaklar dikkat durdurak bilmiyor şeklinde ekonomi haberi de var. Efendim bugünlük de bu kadar. Yarın beraber olamayacağız. Evet, yarın cumartesi, pazar, pazartesi tekrar beraber olmak umuduyla hoşça kalın diyorum.